Herkese merhaba. Anne Kız Karantina Günlerinde Evde Ne Yapar isimli video çalışmamızın ikinci bölümünde çok acemi bir şekilde çekmeye devam ediyoruz. <laughs> Bugünkü oyunumuzun adı, yani Derin'le bizim yarattığımız oyunun adı Frida olmak.
<laughs>
Ee, bu bizim Derin'le e, keşfettiğimiz bir oyun. Derin resim yapmayı çok seven bir çocuk. Ee, hatta annesinin en sevdiği resim hangisi Derin?
Yıldızlı Gece resmi.
Evet, Yıldızlı Gece resminin ressamı kimdir Derinciğim?
Van Gogh.
Van Gogh. Evet. Bu oyuna başlamak için ilk başta uzun saçları olan bir kız çocuğuna sahip <laughs> olmanız gerekiyor. Ama kısa saçlı olsa da önemli değil. Onun da alternatifini göstereceğim zaten. Tabii ki bu oyun için ilk başta bize e, şöyle geniş bir <laughs> toka takma alanı lazım. Malzemelerimizi söylemeyi unuttuk tabii bu arada. Ee, her kız e, çocuğunun evinde olan e, tokaların hepsini biz buraya dizdik. Taçlarımız da var. Her şeyi kullanabileceğiz.
Bir tane bir tane de bundan var.
Evet, bu da son dokunuş için bir göz kalemi. Şimdi ne yapıyoruz? Teker teker tokalarımızı, Derin'in seçtiği tokaları onun kafasına şu şekilde takıyoruz.
Morun yanına takar mısın?
Takalım.
Şunu da.
Şunu da takalım.
Ama ama şunu bak şunu takmayalım. Yeni yapıştırdım bunu. Çıkmıştı şunun ponisi.
Bu arada ben de saçı olmayan bir anne olsam da ben de Frida yolunda bence ilerleyebilirim.
<laughs> Gördün mü?
Ben de kendime takayım bu arada. Bu büyük büyük olan tokaları biraz daha tercih edelim.
Ay.
Mesela şöyle. Şöyle biraz yaklaş anneciğim.
Evet. Tava yok.
Evet. Bulduğumuz bütün tokaları gelişi güzel kızımızın saçına takıyoruz.
Bence çok güzel.
Evet. Çünkü sen çok güzelsin.
Havuç.
<laughs> E tabii e, bu durumda ne yapıyoruz?
Kan.
Hem güzel vakit geçirmiş oluyoruz hem de her kız çocuğunun süslenme e, hevesini gidermiş oluyoruz.
Yani bir kızınız diyelim ki süslenmek istiyor. Bu oyunu oynayabilirsiniz, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok güzel açıkladım bence.
Çok güzel. <laughs> Bu arada e, şöyle bir şey var. Derin resim yapmayı çok seven bir e, çocuk. E, değil mi Derin?
Evet.
Senin en sevdiğin resim hangisi?
Ee, Mona Lisa.
Ha bu arada Derin çok güzel Mona Lisa taklidi de yapıyor. Derincim bir Mona Lisa taklidi yapar mısın? Biraz havaya kaldıralım. Şimdi bir Mona Lisa taklidi geldi. Evet, gördüğünüz gibi tam bir Mona Lisa. Peki bu eserin e, sahibi kimdi Derincim?
Ee,
Olsun, düşsün, sonra alırız.
şeyde aha, aha.
Kimdi anneciğim, hatırlıyor musun Mona Lisa'nın ressamı?
Ee, Hayır. <laughs>
Hatırlamıyor. O zaman ne yapıyor? Hemen anne desteği geliyor. Picasso.
Picasso diye bir kafe de var anne, farkındaysan.
Evet, kızımızın başını yeterince Fridalandırdıktan sonra şimdi sıra anneninkine geliyor.
Ah, ben ben hemen geliyorum.
Bu arada derin bir şey düşürdüğü için onu mutlaka alması gerekiyor.
Evet, bu, bu tokanın içinde he görmüştüm.
Evet.
Tokanın içinden düştü. Ama su tokanın içindeydi.
Evet.
Ve sarı top kalmış.
Biraz daha ekleme yapıyorum.
Ben de senin kasını.
Son olarak da taçlarımızı ekleyelim.
Evet. Tat gücü.
Evet, taç gücü. Hmm, ben de biraz daha şunu takayım şöyle.
<laughs> Çok komik.
Yani, yani. Evet, şimdi evet ben de e, olabilecek en Frida <laughs> anne olarak. Şimdi son dokunuşu yapıyoruz. Son dokuşu, dokunuşumuzu Derincim yaklaş. Bir göz kalemiyle iki kaşımızın arasını canımız Frida Kahlo'muz gibi birleştiriyoruz.
Kanka. Ne? <laughs>
Evet.
Anne bir tane kas yapsaydım bari.
Biz e, bence çok güzel Frida olduk. Neden? Çünkü biz
Perfectiz.
yes. Hepinize iyi eğlenceler. Evde güzel vakit geçirmeniz dileğiyle. Görüşürüz.
Görüşürüz. Ben de et.